Merhaba arkadaşlar, SLA Teknoloji kanalına hoş geldiniz. Bu videomuzda Adobe Illustrator'da bağlantı noktası aracından bahsedeceğiz arkadaşlar. Bağlantı noktası aracımızın kısa yolu Shift C. Şöyle seçelim. İlk önce bir mesela kalem aracıyla şekil yapalım. Aradan şöyle renk değişimini yapalım arkadaşlar. Ve şöyle bağlantı noktası aracıyla şöyle şöyle bu şekilde şöyle bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle ve şöyle yapabiliriz arkadaşlar. Yine buradan renk değişimi bu şekilde yapabiliriz. Şuradan sarı şeklinde yapabiliriz. Buradan kontürü arttırabiliriz. Bu şekilde yapabiliriz arkadaşlar. Şöyle. Evet, bu şekilde de yapabiliriz. Evet, bu videomuz bu kadardı arkadaşlar. SLA Teknoloji kanalına abone olup videolarımızı beğenmeyi, kanalımıza abone olmayı unutmayın. İzlediğiniz için teşekkürler arkadaşlar.